Geçen yıl Türkiye'de trafik kazalarında ortalama olarak ayda beş yüz on kişi hayatını kaybetti. Kabul edilebilir sayı sizce kaç olmalı?
Ayda mı?
Evet.
Ee, altmış olabilir. altmış.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sürücülere aşırı hız uyarısında bulundu. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Bakan Yerlikaya, iki bin yirmi dört yılında ülkemizde ayda beş yüz on canımızı trafik kazalarında yitirdik.
altmış. Aslında altmış kişi böyle görünüyor.
Ölümlü kaza nedenlerinin başında aşırı hız geliyordu. Lütfen ama lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım ifadelerini kullandı.
Peki şimdi kabul edilebilir sayı kaç olmalı?
Sıfır. Kesinlikle sıfır.
Aşırı hızın ölümlü kazaların başında geldiğini belirten Yerlikaya, kurallara uyulması gerektiğini de vurguladı. Yerlikaya trafikte hedeflerin sıfır can kaybı olduğunun altını çizdi. Öte yandan Yerlikaya paylaşımında vatandaşa kabul edilebilir sayı sizce kaç olmalı sorusunun sorulduğu kısa filme de yer verdi.